Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün sizinle kardeşim Poyraz'la 2, 1, 2, 3, 4 kişilik oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi yanımda Poyraz kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3, 4 kişilik oyun oynayacağız sizinle birlikte. Kupa, ay 2 kişilik, pardon arkadaşlar, 2 kişilik. Hangisini seçelim Poyraz?
5 round.
5 round seçelim arkadaşlar. İlk ben seçeyim Poyraz. Arkadaşlar bir tane oyun seçiyorum. Kurbağa, zıplayan kurbağa oyunu seçtim. Sıra sende Poyraz.
Ben de üç gözlüğü seçtim.
Evet, kardeşim de onu seçti. Şimdi ben de şunu seçtim.
Ben de bu pasta gibi bir şey seçtim.
Evet arkadaşlar, sonuncusu kaldı. Hangisini seçelim arkadaşlar?
Futbolu seçelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar ben birinci, ikinci kardeşim Poyraz. Şimdi arkadaşlar zıplamamız gerek. Arkadaşlar abone ve like atarsanız daha iyi oynarız.
Ah be. Sıkıladım. Evet Poyraz, senin sıran. Bakalım kardeşim Poyraz bakalım ne yapacak. Evet, o da azıcık sıkıladı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız.
Üf ya, bu da olmadı arkadaşlar. Şansa. Şimdi kardeşimiz yaptı arkadaşlar. Oo, tebrik ederim.
100 yaptı.
Evet, kardeşim kazandı arkadaşlar. Evet, kardeşim 2 puan aldı. Ben kazanamadığım için puan alamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yeşil toplardan kaçacağız. Evet arkadaşlar kaçalım şunda. Şunun tehlikeli.
Arkadaşlar yandım. Kardeşimi yine tebrik ediyorum. Bu sefer 4 puan kazandı ve ben hala kazanamadığım için hala aynı puandayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklımızda tutmalıyız. Arkadaşlar ilk önce yavaş gidiyor, sonra da hızlanıyor. Odaklanmamız gerek. Takip ediyoruz şu an kardeşimle. Tamam. İnşallah doğru çıkar. Doğru çıkar ya. Evet arkadaşlar. Yine takip edelim. Çok hızlanmış arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırdım sanki. Tamam. Arkadaşlar inşallah doğru çıkar. Hala. Evet arkadaşlar, bunda çok odaklanamadık. Arkadaşlar bunda artık kafadan atacağız. Arkadaşlar yorumlara yazın kaçıncısına gidelim. Haydi bismillah. Allah'ın izniyle kazanalım. Aa! İkimizin de aynı taraf. Evet arkadaşlar. Bir şey olmaz. İkimiz de kazandık ya. O da yendi. Berabere bir puan kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda denge yapmamız gerek. Daha çok yükseğe çıkartan. Bunu biliyorsunuzdur galiba. Bildiyseniz sorun yok. Ah, kaçırdım. Şimdi orada kaldı ya. Arkadaşlar düz tutmam gerek. Aa, o da tam olsaydı kazanma ihtimalim olurdu. Evet arkadaşlar. Evet kardeşim çok güzel bir atak yaptı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Ben 3 puandayım. Kardeşim 5. Evet arkadaşlar, son karşılaşma futbol. Hadi kazanırım da berabere kalırız. Evet arkadaşlar. Evet. Gol. Arkadaşlar kardeşim biraz şaşırdığı için tam iyi oynayamıyor. Gol. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Duruma bakalım. Evet arkadaşlar, berabere kaldık. İkimiz de kupayı aldık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz.